Adım Levent Kurt, Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü mezunuyum. Ee, Özel bir okulda Psikolojik Danışma ve Rehberlik Bölüm Başkanı olarak çalışıyorum. Çok aslında çok fikrim ve bilgim olmayan bir meslekti bu. Ee, Ama daha sonra insanlarla e, irtibat halinde olmak, onların sorunlarını dinlemek, onların yaşantılarını değiştirmek noktasında e, ilgi çekici geldiği için bana ve bir sosyal bilim olduğu için kendimde ilk önce fen bilimleri alanına yatkın olduğumu düşünürken daha sonra sosyal bilimlere daha yatkın olduğumu anladığımdan ikisi bir araya gelince beni bu seçimi yapmaya yöneltti. Çalışmaya başladığınızda çok fazla alternatifiniz var iş hayatına başlarken. Yani özel okullardan tutun Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarına, rehberlik ve araştırma merkezlerinden tutun üniversitelere, iş hayatında şirketlerde insan kaynaklarından tutun, polis ve jandarma ve Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere birçok farklı alternatifiniz var. O kadar çok alternatif var ki hangi birini seçmeniz gerektiğine dair öncelikten bir hazırlık içinde olmanız gerekiyor. E, aklınızda nereye yönelmeniz gerektiğini önceden belirlemeniz gerekiyor. Bu bir zorluk alanı. İkincisi, bizim çalışma alanımızın bir meslek yasası yok. Türkiye'de e, ruh sağlığı alanında özellikle bir meslek yasasına ihtiyaç var. Çok ciddi okuma yapmaları gerekiyor. Yani e, özellikle İngilizce'deki e, ciddi bir literatür var bizim alanımızda. O noktada e, İngilizce kaynaklar üzerinden özellikle var olan literatürü çok iyi okuyup e, takip edebilme becerisi gerektiriyor bizim alanımız. Artı e, psikolojik danışmanlık psikologluğa göre, psikoloji alanına göre şöyle bir fark var. Daha uygulamaya dayalı bir alan bizimkisi. Danışmanlık becerileriyle ilgili çok daha fazla e, ders sayımız var e, lisans programları içerisinde. Dolayısıyla böyle bir avantaj var. Buna yatkın olan e, adayların bu bölümü seçmesi gerekiyor. Birkaç şey var bu noktada. Bir defa e, insanla çalışmayı, e, çalışmaktan hoşlanacak olması arkadaşların, bu bölümü seçecek arkadaşların çok önemli. Dinleme becerisi çok önemli. E, çünkü dinleyerek yardımcı olmak e, ve onun üzerinden yardımcı olmaya çalıştığınız kişiye ulaşmak mümkün. Dinleme becerisi çok kritik bir şey. Bir de e, mezuniyet sonrasında da devam eden bir eğitim hayatı olması gerekiyor. E, süpervizyon eğitimleri olsun, danışmanlık becerilerini ya da terapötik becerileri geliştirici bir takım eğitimler var. Mutlaka bunlara katılması gerekiyor. E, lisansla bitmiyor bizim bölümümüz. Artı insanın kendi e, yaşam deneyimlerinden getirdiği hikayesi ve bununla yüzleşiyor olması.
İçsel zekasının yüksek olması, kendi yaşadığı deneyimleri anlam verebilme becerisinin e, yüksek olması gerekiyor bizim alanımızda. E, şey çok önemli. Bir özellikle öğrencilik yıllarındayken üçüncü, dördüncü sınıfta staj imkanlarını mümkün olduğunca kullanmak gerekiyor. Rehberlik araştırma merkezleri çok değerli bir fırsat. Özellikle eğitsel tanılama, eğitsel ölçüm araçlarını tanıma anlamında çok iyi bir fırsat. Bunun yanında eğer şirkette çalışmayı, şirketlerde insan kaynakları bölümünü düşünen öğrenciler var ise mutlaka mezuniyet öncesinde buna dair imkan yaratması staj anlamında çok değerli olur. Bu mesleği iyi ki seçmişim. Çünkü insana dokunmak çok güzel, insanı anlamak çok güzel. İnsanı geliştirmeye çalışmak başlı başına keyifli bir şey. Ve yol aldığınızı görmek e, insanı çok iyi hissettiriyor.